Olmak ne güzel ya. Bir sürü yiyecek aldım. Şöyle baş başa bir yemek yiyeyim eşimle. Mumları yakıp bir de güller koyayım. Aysel canım neredesin?
Evet Sinem. Evet Sinem anneciğim şimdi geldi eve. Tabii hemen veriyorum.
Anne sağ ol, iyiyim. Gelinini niye üzeyim anne? N- Nasıl? Bize mi geleceksiniz? Ha bir de gelmek üzeresiniz. Ha, çok mutluyum şu an. Tamam oldu. Annemleri yemeğe mi çağırdın?
Evet, çünkü Sinem annemi çok özledim.
Canım anladım. Çok iyi anlaşıyorsunuz. Allah aynı altın gününde kocatsın da. Evliliğimizin ertesi günü yemeğe çağırmak nedir? Biraz mesafe koyun aranıza. Baş başa bir yemek yiyecektik.
Biz yeteri kadar mesafeliyiz.
Mesafelisiniz. Kızım, benim nikah şahidim asker arkadaşımdı. Seninki benim annemdi. Azıcık normal bir kaynana gelin olun. Azıcık sevmeyin birbirinizi.
Ay biz asla öyle olmayız. Çünkü o çok tatlı biri. Bana da çok iyi davranıyor. Ay biz çok seviyoruz birbirimizi. Aa Bilal, ben senin soyadını değil de annenin kızık soyadını mı alsam?
Yok artık. Millet sevdiği için evlenir. Sen resmen benimle annem için evlenmişsin kızım.
Hiç de bile. Aile seviyorum. Ha kardeşim Mustafa'yı çağırdım, o da uğrayacak. Ay annemle babam geldi. Annemle babam. Babam, annem.
Ben bu kadar çabuk anne baba demedim. Bu ne sevgi arkadaş?
Yeni ev. Yeni evli çifti de rahatsız ettik böyle.
Ay olur mu anneciğim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk benim güzel kızım. Canım kızım. Kızım. Ay özlemişim vallahi. Gel bir öpeyim. Kendim doğursam bu kadar severdim.
Otursanız ayakta kaldınız.
Oğlum al. Levrek aldık. Deniz levreği.
Sağ ol baba. Ne güzel. İlk defa evimize misafirliğe geliyorsunuz. Hem de ilk günden.
Evet, kaynanam bana misafirliğe geldi.
Kaynana neymiş avam şeyler. Ben Floransalarda büyümüş, Viyana'larda master yapmış, evin salonunu kum bejine boyatmış, klas bir kadınım. Öyle sığ duygular asla. Aa, benim verdiğim sehpa örtüsünü koymamışsınız Bilal.
Ha bu benim çeyizimden anneciğim. Koltuklara daha iyi uyar diye düşündük. Değil mi Bilal?
Vallahi ben sehpada örtü olduğunu yeni fark ediyorum.
Bilal, hani sen de şunu
İyi. Beraber düşündük, ortak karar. Ben söylediğim, ısrar ettim. Dedim illa bu örtü olacak.
Tabii çocuğum, sizin eviniz, siz daha iyi bilirsiniz. Sonuçta herkesin zevki de, zevksizliği de kendine.
Bilal, Sinem annem bana laf mı soktu?
Yok hayatım, ne alakası var?
Değil mi yani, çok saçma.
Bu çiçek de elimizde kaldı Mesut.
Ha, ben alayım onu anneciğim.
Al çocuğum, pencerenin önüne koy. O çiçek güneş sever, yoksa solar.
Ya ama orada biraz çirkin durur sanki anne. Sen onu şu sehpanın üstüne koy Bilal.
Ama orada solar.
Ama orada çirkin durur.
Ama solar.
Ama çirkin durur.
Ama solar.
Ama çirkin durur.
Ama solar.
Ama çirkin durur.
Salonun ortasından çalı mı geçti demin ya? Bir ürperdim resmen, bir camman mı açsak?
<laughs> ee, ben balıkları alıp hazırlayayım babacığım. Hayatım sen de çiçeği ver, ben onu balkona koyayım. Orada hem güzel durur, hem güneş alır.
Levrek çok taze. Ben kılçıklarını ayıklattım. Beş lira istedi ayıklama için. Vermedim. Saf mıyım? Kılçığı da yok. Hemen hazır olur.
He baba anladım. Anne sen demin bu çiçek mevzusunda biraz gerildin mi?
Kim?
Sen.
Ben.
E, evet.
Kime?
Aysel'e.
Ay, güldürme beni çocuğum. Canım kızımla arama bir çiçek mi girecek? Ne var yani ille de orada dursun diye inat ettiyse? Sizin eviniz, siz bileceksiniz tabii. Ben gayet sakinim.
Levreğin kokusu da gelmeye başladı.
Şimdi o levrekleri ağzına tıkacağım Mesut.
Ben büyüttüm. Ürkünce de sıkıştım. Bir lavaboya gideyim en iyisi.
Bilal, tabakları çıkarır mısın canım?
Tabii hayatım.
Aa, yemeği temizletip biz getirdik. Sen sofrayı kuruyorsun. Gelin ne iş yapıyor acaba?
Ya anne niye kaşın gözün oynamaya başladı? Ne oldu iki tane tabak çıkardıysam niye karışıyorsun?
Tabii çocuğum, haklısın. Ben susayım. Ben kimim ki? Ben safım. Hatta oğlumu savunmaya çalıştığım için kimim ki ben? Yok yok, ben ana değil, dış kapının mandalıyım. Allah beni bildiği gibi yapsın. Senin bir annen yok artık Bilal.
Anne o nasıl söz öyle ya? <laughs> Tamam özür dilerim. Ne yapayım? Çıkarmayayım mı tabakları?
Yavrum, öyle eşinin her dediği yapılmaz çocuğum. Sen kadınları bilmezsin. Bu kadınlar ne sinsidir, ne kurnazdır.
Ee anne, sen de kadınsın.
Sus, ben senin annenim.
Doğru annemsin.
Tabii seni yumuşak gördü, saf gördü, vuruyor ensene. Benim oğlum sahipsiz değil. Ben oğlumu ezdirmem. Her zaman korur kollarım.
Bilal, hani tabakları çıkarmamışsın?
E, ne çıkarmamışım? Hayatım çıkardım mı işte sehpaya?
Neden masaya yerleştirmedin?
Evet oğlum, neden? Eşine yardım etsene azıcık. Kaba mısın sen çocuğum?
Ama anne sen ne mi dedin?
Ne dedim? Baba ol mu dedim. Bulmuş gül gibi kızı, yaptığına bak. Kusura bakma kızım, ben yetiştiremedim bunu. Benim hatam çocuğum.
Ay olur mu anneciğim? Eminim ki siz en güzel şekilde yetiştirmişsinizdir. O yetişememiştir.
Ay bu kızın bu tatlı dili. Vallahi müsaadenizle ben bu kızı bir öpeceğim.
Ya pardon ya ama bir şey soracağım. Sizin aranız iyi değil mi? Yani her şey yolunda mı?
Tabii çocuğum, ne sorunum olabilir ki canım kızımla?
Evet Bilal, benim anneciğimle ne sorunum olabilir?
Tamam o zaman süper. Ee, ben içeriden bir sandalye getireyim. Burada bir tane eksik.
Mesut, yemek hazır, nerede kaldın?
Geldim. Levreyi ellerimle seçtiğimden kokusu sinmiş. Zor çıkardım. Kusura bakma.
Ay hadi buyurun sofraya. Ay anneciğim inşallah beğenirsiniz.
Aa kızım, salataya soğan mı koydun? Ama Bilal soğan yemez.
Yo iyi anne.
Yok yok, soğan varsa yemez o.
Hayatım salataya soğan koydun değil mi? Bak vallahi soğan yoksa yemem.
Hayret, huyu değişmiş çocuğumun.
Oo, enginar da var. Eline sağlık kızım.
Bilal'im enginara bayılır. Her gün gelirdi, anne bana enginar yap derdi. Şimdi de yiyor ama annesinin enginarının yerini tutmaz tabii.
Yok anne yok. Aysel'inki bir başka.
Ay afiyet olsun canım.
Oo, barbunya da var. Ben böyle barbunya yemedim.
Yedin Mesut, nasıl yemedin?
Yok hanım yok. Bu barbunya bir başka.
Aa sigara böreği de var, alsanıza.
Aa hem de dereotu yapmış ya.
Ben de dereotlu yapardım çocuğum.
Yok anne yok. Bu dereotu bir başka.